Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Nasılsınız?
Nasılsınız Murat Bey, iyisiniz inşallah.
İyiyim hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Allah'a şükür, çok şükür.
Allah iyilik versin. Abla iyisiniz, rahatsınız.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gençlere alışveriş mi yaptınız?
Ne yapalım?
Hadi bak.
Biraz alışveriş.
Hadi Allah ömürlü etsin.
Çocukların
Maşallah siz sahadasınız.
Evet. Evet.
Yani CİMER'e de yazdım yani sizi dedim yani maşallah dedim Nizip Belediye Başkanımız halkın içinde yani sahada.
Aha. Evet.
Yani sizin mesela ben daha önce cepten de aradım. Anında ulaşabildik size.
Evet.
Bu konuda gerçekten sizi takdir ediyoruz Sayın Başkanım.
Bekleriz her zaman. İnşallah sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız hem iyisiniz?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Maşallah.
Sizleri sormalı.
Allah razı olsun, sağ olasın. İşler nasıl? İyi.
Hamdolsun, şükürler olsun.
Allah güç kuvvet versin. Bize bir emriniz olur mu?
Allah razı olsun.
Peki, hayırlı işler olsun.
Kendinize iyi bakın.
Gel bakayım bana.
Resminiz vardı Sayın Vekilim bununla.
Gel bakayım, gel bir tane daha çekilelim.
Yürü bakalım.
Aynen. Gel amcaya bak.
Bayramda Bak bakalım.
Gel amcaya bak. Heh.
Hürmet edeyim, bugün akşam kahvesi ısmarlayayım size.
Sağ olasın. Geçmiş gene.
Rahatın nasıl, iyi mi?
İyi çok şükür. Sen de iyi misin?
Vallahi çok şükür. Keremine 100.000 kere.
Bir emrin olur mu?
Hürmet ederim ha.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol, sağ ol Mehmet abi. Hürmetler, sağ olun.
Eyvallah.
Buyurun başkanım, bir şey ikram edelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden
Aşağı doğru bir inelim. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Sağ olun, teşekkür ederiz başkanım.
Peki hayırlı işler.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kardeş hayırlı günler olsun.
Sağ olun.
Bacım hayırlı günler.
Siz iyisiniz.
İnşallah. İyiyiz çok şükür.
Valla bir şeyler için zamanınız varsa çok sağ olun.
Vallahi sağ olun. Biraz dolaşalım. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
İnşallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Peki hayırlı işler olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür. Allah'a şükür.
Ekmeği kepekli undan mı yapayım, kepeksiz mi?
Tam buğday.
Kepeksiz.
Tam buğday.
Tam buğday. Nar gibi kızarmış tam buğday ekmeği.
İyi hamdolsun, biraz daha iyi şu aralar.
İyi. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Evet. Yok, Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Allah iyilik versin.
Hoş geldiniz başkanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hiçbir şey yok.
Allah razı olsun.
Allah senden başkasını
Var mı yardımımız?
Çay içelim
bulamadım diye
Sağ ol.
başkanım.
hakaret etti.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun başkanım.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı işler olsun.
Hayırla kalın.
Güle güle. Sağ olasın. Vekilim nasılsın? İyisin?
Merhaba.
Merhaba. Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Sen nasılsınız?
İyiyiz böyle çok şükür.
Sana bir bana hiç fikire verin.
Yok Allah razı olsun. Bakın. Gözüm iyi misin?
Hoş gelmişsiniz. Allah razı olsun elhamdülillah. Başkanım siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Çok şükür iyiyiz.
Allah razı olsun. Çay ikram edebiliriz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Var mı yapacağımız bir şey?
Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz? Abi hayırlı günler.
İyiyiz Allah'a şükür.
Abla kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ayaklarıya sağlık.
Allah iyilik versin. İşler iyi mi?
Başkanım senden çok memnunum.
Allah razı olsun abla.
Sağ ol.
Sağ olun. Bir emriniz var mı?
Yok abi.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı işler olsun. Bacım hayırlı işler.
Sağ olun. Sağ ol.
Sağ olun. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
İyiyiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Var mı bizim yapabileceğimiz bir şey?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Peki, hayırlı işler. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Size de kolay gelsin.
Çok şükür.
İyi, Allah bin bereket versin.
Evet, çok şükür.
Çok şükür.
Eski esnaf olduğumuz için müşterimiz de var.
Evet, doğru. Sizin kalıplaşmış müşteriniz var.
Allah'a şükürler olsun.
Bir emrin olur mu abi?
Yok, siz oturun, size çay kahve içireyim.
Hayırlı işler abi. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olasın abi.
Teşekkür ederiz başkanım.
Abi özellikle o caddedeki çam ağaçları için ben sana teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Orada karşısında oturuyorum. Allah senden 100.000 kere razı olsun.
Senden.
Anana babana rahmet. Yani rezildik ya.
Ondan sonra yatalım.
Rezildik abi, rezildik Mehmet abi, rezildik.
Doğru doğru. Peki ama hayırlı işler. Bacım hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Babana rahmet abi. Sağ olasın.
Kolay gelsin. Hayırlı